Çok pissin ister.
Peki bu videoların üstüne bunu izlemen yok mu abi? Atıyorum sana.
At bakayım ne atacaksın lan?
Bu işin reisi, kralı.
Kim o?
<laughs>
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs>
Gene yüzlerim gülmeye başladı.
Ha.
Yüzlerim gülmeye başladı. Bu benim aşağı bahçenin, bu evin nanesi bu.
Nanesi bu, nanesi.
Yağmurlarda yağdı maşallah, sübhanallah. Yağdı işte bu yerli milli nane. Bu evin. Ne yiyeceğim bugün? Menide neler var? Menüde turşu var. Kendi evimizin yapması. Bu kendi aşağı bahçamın nanesi bu. Bu çorba.
<laughs> Meni.
Mercimek çorbası. Bu mercimek çorbası
Dayı video başlamadan gömmüş zaten. Baksana yarı dibi kalmış sadece.
ilikli gemiyle yapılma. Bu çiğ köfte. Yalnız bu çiğ köfte
Etti mi lan o?
bu çiğ köfteyi Mardin'den getirttirdim. Mardin'den getirttirdim. Bu da Mardin lahmacunu yalnız. Şu çiğ köfteden bir tane atım da gözün olmasın. Hoppala. Önce
Hoppala.
kaşığıyla içeceğim zaman kaşığıyla geç geliyor boğazıma. Ben bunları böyle gönülden söyleyeyim. Bunlar benim duval yemeklerim.
<laughs>
Ben şunu bir kafama dikim. Bismillahirrahmanirrahim.
Oh.
Oo. Bende bir hata var.
Neymiş o?
Çiğnemeden yutuyorum.
<laughs> Oh.
Bir kabahatim o. Aslında çiğnesem bunu daha rahat olurum ama çiğnediğim zaman da yemek geç geliyor karnımın içine. Karnım şöyle bak. Oh.
Yemek geç geliyor karnımın içine diyor.
Oh, abi kase bitti işte. Şuradan bir nanesinden, yerli nane, orijinal.
Nane al. Bahçe yerli nane.
Bir yerde çiğ köfteyi düşüyor abi, orayı izle.
Hah, canınız yani benim.
<laughs> Nerede?
Bak, bademli şeker gibi çiğ köfte. Oh. Adan alım senin bu hale.
Naneye sardı vallahi.
Oo.
Oh.
Hop. Ulan kardeşim ben yemeğe başladım mıydı?
Duramam.
Devam ederim aynı. Hop ya. Oh. Naneyle böyle. Oh. Hacı Bekir ruhum bak bak bak. Hop ya. Dinlenme yok bende. Yemeğe başladım mıydı? Şöyle. Oh kazanalım canım bu hale. Yiyen dölüyü yemeyen dölüyü. Bu çiğ köfte Damağıma var ya zerre kadar değmiyor. Bak şöyle. Aha şöyle bak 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 bak.
<laughs> Damağıma zerre kadar değmiyor. Yutuyor oğlum, çiğnemiyor ki.
Bak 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 bak. Vay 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 vay. Hacı Bekir lohumu bu. Hacı Bekir lohumu. Bu cücük eti gibi.
Bak gitti o, yok şu an.
Oo.
Ha yok, çiğniyormuş iki defa.
Paranı alım senin bahane. Şöyle bahane. Oh. Bak bak.
Oo.
Bu çiğ köfte işte. Bu çiğ köfte bak. Bak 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 bak.
Burada düşürür bu. Hop. <laughs> Hadi bakayım.
<laughs> Ya ben canınız senin bahane. Bu
Lahmacuna tek atıyor bu arada abi.
<laughs> Harbi mi lan?
<laughs>
Dur bir dakika, lahmacun kısmına geliyorum. Dayı zaten 1 kilo çiğ köfte yedi. E lahmacun yemiyor ki oğlum hiç. Yoksa görmüyor muyuz?
Yiyor yiyor abi.
Bir saniyede bitiyor mu?
oo, vermesin.
Oğlum ikinci kaseye bir şey söyleyeceğim. İnsanlar tek öğün çorba yer. Adam su içer gibi <laughs> mercimek çorbası içiyor oğlum.
Bereket bu yemeklerde.
Arada ağzı sulansın diye için bir
Aynen aynen.
Yağmur da yağdı.
tabak yiyor.
Kapıya lahmacuna.
Aa, lahmacunu yardı ortadan, dur.
Oo. Oo. Oo, lahmacuna başlayayım. Lahmacuna da başlayayım, lahmacuna. Gözüm var bir taraftan. Hı.
Hacı baba ne yaptın ya?
Hacı baba ne yaptın ya?
Bu iş böyle.
Abi zorlanmadı, farkında mısın?
Of bir de abi zorlanmaz.
Çünkü bak ağzı şey değil yani.
Ya bu arada ben de bu kadarını yiyorum yani ama adam öğütücü gibi oğlum. Ya sindirim <laughs> şeyden geçmiyor yani hani direkt sindirilmiş olarak iniyor vücuduna.
Zaten yorumlara
Yarım lahmacun yesen nasıl oldu ya?
Rastaki makine var ya, gar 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 gar.
Evet,
Dur.
zaten yorumlarda genelde yazıyorlar öyle şeyler abi.
bir ısırdı. Tuzlayayım.
<laughs> Dur bakayım, yorumlara bakacağım.
Bakma.
Yemekleri çiğneyerek yemiyorum çünkü mideme geç iniyor. Al abi yani çorbayı içerken zaman geçirme, direkt damardan al. Beyaz olanı yeme, o tabaktayı. <laughs> Bir teneke sıçar artık güzel amcam. Afiyet olsun. <laughs>
<laughs> Harbi düşünsene ya. Üf, midem bulandı ya. Oo, pat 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 pat.
Oo, pat diye böyle tek, tek harman çıkıyor değil mi böyle? <laughs> Yerli nane belli böyle öğütülmemiş. <laughs> İşte çiğ köfteyle lahmacun böyle bir mix oldu, tövbe yarabbim. Hay Allah'ım ya. <laughs> Dayı titremeye başlayınca dedim bir senler ters gitti. Bir senler...
Çok gümüm Allah'ın izniyle.
Ha titriyor, orasını izle. <laughs>
<laughs> Ha siktir. Hay Allah'ım ya, adam <laughs> sindirim sistemine destek çıktı ya.
Yok abi makine hararet yapıyor.
Dur dur, neredeydi o? Adam karbonhidrat ayırdı orada, dur.
Midede, bak, midede en az bir tabaklık çiğ köfte yer açtı bak.
Tut gibiyim Allah'ın izniyle, tut gibiyim.
Dayının ultisi.
Beni sevenler devam etsin izlemeye.
Dayı seni izleriz, ayıp ediyorsun ya. Oğlum çok ama Allah korusun bak böyle gülüyoruz ediyoruz da tık der gidersin vallahi ya.
Bu adam bir diyetisyenle konuşuyordu. Böyle ünlü bir diyetisyen var.
Canan Karatay'la kapıştı ya işte.
Aynen.
Nasıl kapıştı lan?
VS attılar.
Canan Karatay diyor kaç ekmek yiyorsun diyor. Vallahi günlük 7-8 tane mi yiyorum ne diyor.
7 sebze yok.
Oğlum bu adam sinirlense Canan Karatay'ı da yer.
Tosun Baba.
Bu arada adamın gençliğini bir gör abi o programda. Fit.
Bir de
Hadi canım.
Nasıl?
programa kilo
Hem de nasıl?
O mu?
vermek istiyorum diyor.
<laughs>
Bir çekiliş linkini at bakayım.
Canan Karatay hocama selam. Ekmeğe devam.
Dur nerede?
Ana! 9 Temmuz 2019'da ne var öyle?
Ne oldu?
Tatile gitmiş reis.
Onu biri çekmiş ya. Oo.
Yemeyen geliyor karnımın içi. Aha gulu gulu diyor. Hocama ben hürmet.
Aha.
Oğlum çok reis çok tatlı adam ama ha.
<laughs> Reis.
Canan Karatay hocama selam, ekmeğe devam.
Şeker hastası müker hastası değilim. Ben buradan Canan Karatay hocama da hürmetlerimi sunayım. Bir ekmek yemediğim. Şu bir.
Oğlum lavaş arası turşu mu yapıyor şu an?
Şu iki.
Abi o lahana sarmasına benziyor.
Şu üç.
Ha sarmaymış lan, ben şunu turşu sandım şunları.
Şu dört. Şu beş.
Sarma ekmekli mi yeniliyor?
Şu altı.
Yenir oğlum bu arada.
Şöyle de ekmeği üstüne verdim. 6 tane. Adam alın senin bari. Oh. <laughs> Ya yüzüme gülüyor ya. Vallahi yüzüme gülüyor ya. Ya yüzüme gülüyor ya.
Oğlum bir şey söyleyeceğim, Allah korusun ya. Bu adam mutlu gider ya. Seviyor yemeği. Sen hangi videodan bahsediyorsun? Canan Karatay Işık. İlki mi?
İlk yok, ikinci video, ikinci video ya.
Zaten bilim dünyası içinde bir muamma.
Şu mu? İkinci video.
Bu tarifi yapabilir.
Ha, Show TV'mde.
Şimdi siz bana geldiniz ama şimdi bak kilolardan bahsediyoruz ya. Evet. Şimdi acık ben senin kardeşinim değil mi?
Allah razı olsun.
Hah, bana kız ki insanın canı istiyor çok.
Burada Canan Karatay yok ki oğlum.
Dövüşe Tam da onu
Dövüşe vermediğin zaman
Nasıl yok?
anlatalım.
Bir geri o zaman, pardon, ilk baştaki, pardon.
Aldım sana hayran.
Dil zaten bilim dünyası içinde bir muamma.
Sevdiğim bir hoca.
Bakayım o şimdi sizi ne kadar sevecek.
O beni çok sever herhalde vaziyete göre.
Yorumlarda bakıyorum hani.
Vallahi vaziyete göre işte ben onu düşünüyorum da. Düşünemiyorum gerisini.
Ona bir gulu gulu yaparız o zaman.
O gulu gulu vallahi genç ya 60 yaşında.
Ha gençliğine bakayım dur.
Dün bir dönerciye
Ya Canan abla çok mutsuz bu arada.
Zayıflamayı isteyeceğini düşünmemiştim. Oysa sağlığına kavuşmak da istiyor tabii. Daha genç ya, 60 yaşında.
Dün bir dönerciye gittim. Şunun hepsini kes bakayım dedim.
Eyvah eyvah.
Şunu ney bu dürüm dürüm? Hepsini kes şu dönerin dedim tümüyle. Kaç para şu kadar al bana paranı dedim ben de.
Ekmek yediniz mi yanında?
Yedim yanında, ekmeksiz yiyemedim.
İşte ekmeksiz olaydı iyiydi diyeceğim. <laughs> Bu eski fotoğrafları hocam bu arada gördüğünüz Mehmet Bey'in. Peki ne diyorsunuz hocam?
Bu hale getiren ekmek, ekmek yiyorum diyor. Yani çok şey
Ya bu hale getiren ekmek ne? Ekmek yemese de adam zaten 7,5 kilo çiğ köfte yiyor oğlum.
ağır bence şeker hastası.
Abi bir videosu var. 4 tane tepsi bitiriyor.
Şeker hastalığı kilo veremez. Şeker hastalığı acıktırır. Çünkü şeker hastalarının hücrelerine hakiki besin girmiyor. Şimdi döner yedi, döner istediği kadar yesin. Ama döneri ekmekle yediği anda tehlikeli. Döneri pilavla patatesle yediği anda, onu anlatıyorum ben Mehmet Bey. Onu anlatıyorum. Gayet basit. Pilavı kesin, makarnayı kesin, ekmeği kesin. Çünkü sizi acıktıran, iştahınızı kamçılayan ekmek, onun farkında
Doğru bu arada ya. Ben bu konulara kesinlikle katılıyorum bu arada. Onu geçti mi?
değilsiniz.
Hocam paçayı çok içeyim.
Bak Rane ketojenik yapıyor. Ben de ketojenikle çok kilo verdim. Karbonhidrat tüketmediği için şey olmuyor çok. Söyle adını. Acıkmıyordur.
Evet.
Paça var ya.
Ekmeksiz olacak.
İlikli gemikli paça.
Ekmek de mi
Alıştım ben
Yanında da 3 somun
içiyorsunuz?
şu an abi ya.
3 somun.
Ekmek de mi içiyorsunuz?
Aba o olmazsa karın doymuyor.
Bak duymuyorsun ki sen hoca ne diyor.
Ha?
Hala paçayı anlatıyor bak.
Dinlemiyor.
Hocam diyor.
Neyse dayı afiyet olsun yarasın. Güzel dayım.